Herkese merhabalar, hepinize iyi günler arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız? Bugün Eminönü'ndeyiz. Eminönü, Sirkeci, Tahtakale falan. Yemek yiyeceğiz, gezeceğiz. Güzel konuğum Gülfem Adıyaman var. Diğer yakışıklı konuğum az sonra <laughs> gelecek. Güzel.
Gelince mi tanıtacaksın?
Evet, arkamızda şu an Galata Köprüsü var. Çok kısa tarihine baktım. 1848 yılında ilk defa burada <laughs> tabii ki de 1848 yılında galiba ilk defa bu Haliç şeyine köprü yapılmış Osmanlı zamanında.
Konuşulmuş falan.
Sonra yanıp bitip bir şeyler olmuş. Bunun temeli de 1912'de yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir küçük bilgiyle başlayalım. Neredeyiz? Bugün Eminönü meydandayız şu an. Haberlerden gözüktüğü, görüldüğü gibi. Balıkçıların olduğu yerdeyiz. Biz balık sevmediğimiz için balık yemeyeceğiz bugün. Belki Rasim.
Ben seviyorum böyle. O sevmiyor diye biz de yemiyoruz artık.
Yok, siz isterseniz yiyebilirsiniz ya. Ama turşu su içmeye gelebiliriz.
Olur.
O olabilir.
Tekrar yürürüz zaten.
Evet.
Tahtakale'den sonra buradan çık.
İlk durağımız az sonra bir kavurmacı göze olacak. Onun yanı sıra kültür gezileri olacak. Hemen 6-7 saatte hepsini sıkıştırdık araya.
Evet.
Çok vakit harcamadan.
İyi bir rehber yapmış.
Evet. Keşke bir de para kazansam YouTube'dan. <laughs> Neyse, kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Şöyle yapalım.
<laughs>
Lezzet müthiş ki ben kavurma sevmem.
Evet.
Bayağı iyiydi yine de.
Şu taraftan gidelim.
Ben kavurmaya bayılırım. Kavurma hem yağı, suyu, tazeliği, yumuşaklığı gayet güzeldi.
Güzeldi. Kesinlikle yenir.
Pirinç pilavının et suyuyla yapılması çok güzeldi.
Evet. Pilavlar da çok iyiydi gerçekten.
Yani o bizim tahminimiz şu an. <laughs> Kesin bilgi değil.
Ben emin
<laughs>
Damak tadımıza <laughs> güvendiğimiz kadar.
gibiyim ya. Ben eminim.
Bize bence de.
Kesin öyle. Bence.
Bulgur pilavı 5 üzerinden 3,5.
Hadi ya, bence o da güzeldi.
Sade bulgur pilavı, hani sade sevenler için çok ideal.
Aynen, bulgur seven sever gibi bir pilav.
Evet. Ama pirinç pilavı gayet okey.
Ama çok güzeldi. Gayet okeydi, güzeldi bence.
Pirinç pilavı 10 üzerinden 10'du yani. Daha iyi pirinç pilavında ne olabilir ki ya?
Aynen.
Gayet güzeldi.
Ama pahalı dostlar bence.
Bence de bir porsiyon 440 lira.
Fiyat performans değil ama performans isteyenler gelebilir.
Hiç değil. <laughs> Yol üzerinde de bir mısır.
Ağlıyor.
Bilgi mi anlatıyorsun?
Hayır.
Of.
Anı.
Ana.
O zaman ben hemen bilgi satayım Rasim bile.
Bilgi ne bilgisi?
Burası nasıl olmuş biliyor musun?
Nasıl olmuş?
Uluslararası bir ticaret merkeziymiş zamanında. Kokulu ürünler geliyormuş buraya. Yani baharatlar gibi.
Mısırlarla alakası Mısır'dan mı geliyormuş?
Aynen. Çoğu gelen baharat da Mısır'dan geliyormuş. Sonra bir bilgi daha. Baharat çoğul bir isim.
Baharat nasıl çoğul?
Normalde bir tanesi bahar.
He, bahar.
Aynen.
At, baharlar.
At çoğul eki. Yani baharlar aslında. Yani baharatlar kelimesi çok yanlış bir kelime.
Tamam anladım. Bilgilendik hocam.
Evet. Zaten içeriye girdiğinizde böyle buram buram bir baharat kokusu, bir güzel de koku. Hani baharat kokusu direkt geliyor. İçeride hani kurumuş meyve olarak falan da böyle bitki çayları falan her şeyi, çoğu şeyi bulabilirsiniz. Hediyelik falan da var, böyle tatlılar da var, lokumlar da var. Ama baharat ve kurumuş meyve, bitki çayı olarak düşündüğünüzde kesinlikle burada bulabileceğiniz her şey var gibi duruyor. Bu kadar incelemedim.
İncelemedim ben.
Akşam bakarım. Ay yok.
Ya bana şey hatırlattı işte. Çocukluğumda deniz spor <laughs> maçlarında.
Alış dedem.
Deniz spor maçlarından önce orada seyyar köfteci bir abi vardı. Ev köftesi. Hani kendi yaptığı. Birebir aynı tadı aldım.
Aynen ev köftesi.
Beni ona götürüp getirmesi bile o anıya beni çok tatmin etti.
Onun için buraya gelmezdim.
Evet. Yani ev köftesi. Güzel bir ev köftesi arkadaşlar.
Yani Kadıköy'de de var güzel ev
Bunun için denize gider.
Evet.
köftecileri. Ki ben köfte severim arkadaşlar ama güzel ama evet.
Ama yedi her şeye bak.
Bayılmadım.
Ben de bayılmadım. Ama hani güzel bir ev köftesi. Yani dışarıda bir anda canınız çektiyse Eminönü'ndeyseniz gelip yiyebilirsiniz.
Evet.
Bir de fiyatı önemli, şimdi onu öğreneceğiz.
İnsan her güzel şeye de bayılmıyor bazen.
<laughs> Hayda.
Öyle.
Beklentilerini minimize etmeli insan.
<laughs> Alakasızlık krizi.
Minimize.
Hadi yürü.
Abi niye buraya gelirken güzel bir köfteci olarak gelmedik mi? Beklentimiz yüksekti.
Doğru.
Yani ben bir şey beklemiyorum.
Maksimize etmiş. <laughs>
<laughs>
Yani bu arada mesela ben piyazı da
Yani normal fiyat işte.
yani anlayamadım tam.
Evet.
Sevip sevmediğimden.
Havuç var dedi. A vitaminimizi almış olalım.
Evet, havuç alakasız geldi bana işte. Ben renk
Kendi
Yani garip.
olarak gördüm.
yorumlarını kat.
Evet.
Evet. Ama doyarsın.
Farklı.
Lezzetli o kadar da şey değil yani. Fiyatı da iyiyse gayet güzel olabilir.
Bakalım.
Bakalım. Yani çok mükemmel değil tabii ki de. Beklentileri düşürmek lazım. O şekilde.
O zaman şimdi o sözü söylüyoruz.
Tahtakale'de. Söyle söyle.
<laughs> Yani <laughs> dünyada yoksa Eminönü'nde vardır.
Bu şeref senin.
Aa.
Aradığın şey dünyada yoksa Eminönü'nde vardır.
Ben güncelleme olarak Tahtakale
Çalışıp da gelmiş.
Evet.
specification'ı yapabiliriz diye.
Bugün anlayacağız az sonra çünkü <laughs> şimdiden milyon tane
Aldığın gibi.
Small olmasaydı o da fena.
çakma gördük. Peki o da var mıdır burada? <laughs> Var mı yok mu? Söyle ya.
O yoktur gibi.
O yok. Ne yapayım, biz nereye gidiyoruz?
Ben yürüyorum ben de.
Hadi yüzden yürüyelim. Bak şu an birden de peynirci karşımıza çıktı.
Bırak ya.
Hadi girelim.
Dünyada yoksa Eminönü'nde var.
<laughs> O da var mı?
Bakın ayıcık dünya. Evet, yeter artık.
<laughs> Evet, ayıcık.
Her renkte ve boyda ayıcık.
Her renkte bulabilirsiniz.
Kanka sokakta da bir sürü var.
Ayıcık dünyası. Ya bu taraf biraz daha parti, oyun, oyuncak, ayıcık. Ama o yok. <laughs> Böyle bir han ve sokaklar gibi duruyor. Süleymaniye Hamam ve cami var. Cami de belli oluyor az çok. Hani Tahtakale'den şuradan yukarı çıkınca geliyorsunuz. Şimdi biz biraz daha bir Eirene Tower vardı. Oraya gireceğiz. Geçtiğimiz yol biraz daha böyle oyun, bijuteri, takı makı şeylerin olduğu bir sokaktı Tahtakale'de. Her şeyi bulabilirsiniz. Arkamda mesela yine abuk subuk herhangi bir şey var. Öyle devam ediyoruz.
Şunun şey oluyor, yüzükleri
Eirene Tower'a geldik. Bizans'tan falan kalma bir tower mı öyle bir şey vardı. Mesela içinde sanat galerisi var. Çok güzel. O <laughs> Suudiler İstanbul'u geziyor ya.
Lavaşa pide yapıyorum efendim. Buyurun. Evet.
Evet, neredeyiz?
Şarkhan.
Şarkhan buranın özelliğine.
Evet, TikTok'umuzdaki, For You page'imizdeki Alman ablaların falan attığı Şarkhan diye söylediğim yer.
Ana. Şarkhan.
Benim sürekli önüme çıkıyor.
Aha. Allah Allah.
Aynen. Bakın hep şuraları falan atıyorlar. Tatlı, hediyelik eşyacı falan bir yer diye. Öyle biz de girdik.
Şuna. Hayda.
Gerçekten sürekli Alman turistler oluyor bütün videolarda içeride. Niye bilmiyorum.
Şuraya bakar mısın? Kaç kat ve hepsi bir şey satıyor.
Biz nasıl eksi 2'deyiz ya?
<laughs> Harbi biz nasıl eksi 2'deyiz? Ha, sıfırdayız lan.
Şurası o zaman Badel'in evinin oralar.
<laughs>
<laughs> Hayatım İstanbul.
Abi işte Kemal Sunal'ın film çektiği yerler falan. Burada çekmemişti galiba da. Böyle hanlarda çekiyor genelde. İkinci kattayız oğlum, eksi 2 değil. O zaman hikaye uydurma seansı.
Of. Ben geçen sefer çok kötü.
<laughs> 1940'larda şu sokakta ne olmuş olabilir Rasim Güler?
Rasim bu oyunu çok iyi oynar diye düşünüyorum.
1940'larda.
Yani bir hikaye uydur.
Bu sokaklarda ne olmuş?
Aynen bu sokaklarda.
Tam şu sokakta ne olmuştur ya bir şeyler.
Bu sokaklarda ve yazıyor yazıyor şeklinde çocuklar donanmıyor mu işte?
1940 mı? <laughs> O biraz erken değil mi ya?
Daha mı eski ya? Tamam.
1940 burası için geç bence. Biraz daha eski söylemen lazım.
Kaç diyelim? Ama şu evler kaç? 1940'tan önce mi?
1800 Süleymaniye
Süleymaniye.
Süleymaniye şu tarafta.
hemen solumuzda.
Şurası İstanbul Üniversitesi'nin sınırları galiba.
Evet, kampüsü.
Hadi ya, bilmiyordum ben bunu.
Evet.
Beyazıt, Yıldırım Beyazıt'ta.
Aynen.
Olaya.
Aynen.
Bir hikaye anlatmaya başladım.
Tamam hemen.
Random. Uydur yani ya.
Bir dakikalık.
1940'ta bir hikaye.
Ya senesini sen de belirleyebilirsin ya. Sence?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ama bu sefer tarihi ve şeyi değiştireceğim ben, konumu.
Yok ya, bu sokaklar işte buradayız.
Hayır, İstanbul Üniversitesi'nin önü.
<laughs> Anam önü.
Tam olarak.
Tamam.
Tarihte İstanbul Üniversitesi kaçta kurulmuştur? Bizden eski midir?
Oo, çok eski.
Bizden eski.
Ha, o zaman tamam.
Adı falan farklı yani.
O zaman 1900'de tam.
O zamanın Hariciye Nazırı
Kimi?
Adam bile güldü bak.
kadısı Abdülhamit Beyefendi'nin çocuğu var bir tane. Adı da Abdülkerim.
Bardakçı.
<laughs> Ya çok çirkin seçtin.
<laughs>
Ben oymuş gibi dinleyeceğim şimdi.
Evet. Abdülkerim. Bir de onun kardeşi var.
Konya Bey'i.
Mehmet Efendi derler ona. Çok küçüklükten beri çok mülayim bir çocukmuş. Saf.
Büyüyünce kahveci oldu.
Beyaz tenli. İşte İstanbul Üniversitesi'nde arkeoloji kazanmış.
Alkoloji.
Aynen. İlk öğrencilerinden biriymiş. Sonrasında bu okumuş, büyümüş.
İşte öyle bir şeyler yapmış İstanbul'u.
İçinde düğmeleri varmış.
<laughs>
Dünyanın saçma ve sıkıcı hikayesini anlattım.
Evet. <laughs> Bildiği Osmanlıca kelimeleri söyledikten sonra da öyle bir şeyler yapmış diye bitirdi.
Ha, bitmedi.
Okuduğu sırada o İstanbul Üniversitesi'nin kapısının önünde bir kıza tutulmuş. Kız buna mavi boncuk dağıtıp dağıtıp durmuş. Sonrasında bunu bırakmış ama bizim Mehmet Efendi ona aşık olduğu için bir daha biriyle beraber olmamış.
Abdülkerim bu hikayede ne alaka mesela?
<laughs> Abdülkerim abisiydi.
Yani onu niye anlattın?
Abdülkerim abisiydi.
Abdülkerim Osmanlı'nın sol stoperi bu arada <laughs> Abdülkerim abi.
Sonra kardeş böyle bir hikayesi var. Sonra beklentilerini sıfıra indirmeyi öğrenmiş.
Süpermiş.
Minimize.
Çok iyi hikayeymiş Sinan.
Teşekkürler.
Bura falan.
İsmi ne buranın? İsmine göre falan diyor.
Ney?
Çalışanların güler yüzlü. Hani aynı dükkandan 1000 tane var.
Olabilir. Evet.
İnsanlar neden birini
Ama bunlar bazıları bir de toptancıdır hani dışarıda yerlerde satıyorlardır ya.
Öyle bence.
full bence o. Evet.
Yani direkt boşuna dünyanın ticaret merkezi demedik yani.
İnternet. Evet ya, Dinar'daki parfümcü mesela buradan sipariş.
Benim bir yorumum geldi dinar.
Büyük ihtimal. <laughs> Ya da New York'taki bu sahte parfümcü demek de.
Olabilir.
Genel bir yorum. Özellikle Mısır Çarşısı falan tarafı özelinde. Bence üçümüz de, yani siz de katılacaksınız. Turist profili iyi anlamda bir değişmiş ve çok hoşuma gitti.
Çok fazla Arap yok bir 5 yıl öncesine göre.
Çok net söyledim. Hayır, ekstra olarak gerçekten yurt dışına gördüğüm turistler var yani.
<laughs>
O yüzden çok
Evet.
Ya medeniyet kültür seviyesi yükselmiş genel.
hoşuma gitti. Evet, medeniyet var bence de.
Turistler daha insani boyut.
Ki havanın güzel olduğu bir cumartesi yani.
Evet ya.
Evet, cumartesi günü.
Gezerken de çok boğmadı.
Şu anda biraz
Çok kalabalık değil kesinlikle.
Aynen.
daha hani katlanılır seviyede şu an.
Evet.
Bayağı bir şey.
<laughs>
Altından beri aldım.
Bunun Alman olduğunu nasıl anlardık eğer yazmasaydı?
Bir düşünelim.
Şu tepe koydum o şeyi şu an. Tepedeki o rengi Almanların kiliselere koyduğu.
Aynen oraya.
Berlin gezmişiz.
<laughs> Belki onu videoya ekledi
Şu an görüyor onlar.
Ha, pardon.
onu. <laughs>
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Kesinlikle o.
Şuradaki.
<laughs> Çünkü bizim diğer yapıların başı farklı, o da farklı. Almanların yaptığı çok belli oluyor yani. Bu şekilde.
Aa, şunun da çok güzel bakın.
Evet, İslam yeşili. <laughs>
Şöyle. Yani şu zaten direkt Reels'larda çıkan o restoran.
Buna Germen yeşili diyorlar buraya.
Turkuaz yeşili, <laughs> turkuaz desek Türklerde.
Germen yeşili.
Hayır, hayatta söylemem.
<laughs> Ne gibi duruyor? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela şunu Almanlar yapmış.
Tam olarak bilmeden hiç cahil cahil.
Şunu bilmiyoruz ama Avrupa'dan esinli olabilir.
Bence bir daha Fransa vibe'ı hani.
Avrupa'dan esinlenmiş bir Osmanlı yapısı diyelim hadi. Yani şunun Almanların ve şunun başka bir milletin yaptığı çok belli oluyor.
Senin mi yazıyordur binanın bir yerinde?
Kesinlikle yazıyordur. Böyle de bir bakacak mıyız? <laughs> Bakmayacağız galiba.
Gel bakalım. Sirkeci'nin kalbi.
Evet. Bu ara evet.
Ya ele gideyim
Tarsus'tu. Ne?
Mimar Kemalettin anonim binayı da o yapmıştı.
Avrupa.
Aa, Mimar Kemalettin.
Mimar Kemalettin
Hatırladın mı bak şu?
Evet.
20 liranın arkasına çevirirseniz görürsünüz.
Evet, doğru. Bak.
Sanki
İşte.
Araba geliyor hocam.
değiştirmişler biraz. Araba bu cinayeti <laughs> çözmeme gerek kalmadı.
Mimar Kemalettin 20 lira arasındaki bir binası.
Çözmüş oluyor.
Güzel bir bina yapmış Mimar Kemalettin.
Abi adam İTÜ mimarlık mezunu.
Aa, Allah Allah. Gerçekten mi? İTÜ mü yoksa neydi bizim mühendisi o mu?
Hümayun.
Mühendishane.
Hümayun mezunu mu? <laughs> Mezunu mu?
Sanki bir kelime daha yok muydu arada?
Mühendisi Hümayun
Mühendishane-i Bahri
Bah.
Bahri Hümayun öyle bir şey
Hümayun.
Bah.
yani.
Deyip kaldım.
<laughs>
İşte amirallerin yetiştiği.
Şurada mahsus var ya.
O onun mezunudur o zaman.
Şurada fıstık vardı.
Ne?
Ters çevirmiş.
Uy.
Ben çok severim taş kadayıf.
Sigara böreği.
Ya kapat şunu iyice.
Hadi.
Yiyemiyorum.
Yayınlamıyor.
<laughs> Yayında mı diyor ya.
Çocuklar duymasın Haluk. Lokum.
Ne?
Döktürülen lokum var ya.
Evet ben de ama.
Hemen. <laughs> Çabuk hızlı.
Adını unuttum tatlı sarma.
Paşa sarması.
Kadayıf.
Çok ağır, güzel ama çok ağır. Hepsini yemezdim. Onun üstünden 7,5 falan bence. Taş kadayıf çok severim. İçinde kaymağı yoktu. O yüzden o da 7,8 falan. Kaymaklı olsa 8,5 falan bence.
Hem taş kadayıf hem paşasını ilk defa yedim bugün.
Aşısı.
Paşası.
Taş kadayıfına 10 üstünden 8 veriyorum ama kaymaklı olursa 9.5'a kadar çıkar.
Çıkar.
Paşası da gayet güzel bir Antep fıstıklı sigara böreğiydi.
Aynen.
İnanılmaz.
<laughs> Kesinlikle öyle.
<laughs> Gerçekten.
Çıtır ve şerbetli. 10 üzerinden 8.
Bence de. Bence de paşa tatlısını ben daha çok beğendim. Yanında dondurma veya kaymak olsa, sade dondurma ve kaymak mükemmel olurdu. Perfect çayla falan mükemmel.
Taş kadayıfı müthiş olur.
Taş kadayıfı da cevizli falan ben çok beğenemedim ama yine güzel yani.
Isırınca kaymak yani.
O da kaymaklı olsa çok güzel olurdu kesinlikle bence. Ama yine tabii ki de şöyle fiyatları da birinin 45 birinin 40. Gayet fiyatları çok ucuz hani fiyatına göre.
Evet fiyatları saçmalık yani.
Tadelle king size parası.
Evet.
Aynen.
<laughs>
Harbiden ki.
Buyurun.
Geçsek olur aslında.
Bir şey söyleyeyim mi? Hadi yürü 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 ya.
İstiyordum.
Evet. Biraz şeye benzemiyor mu? <laughs> Amsterdam'daki Central Train Station'a ne diyorsun Gizem?
Andırıyor.
Andırıyor değil mi?
Aynen, ince var.
Başka bir yorumun yok mu?
Central Station buraya benziyor.
<laughs> Olabilir.
Biraz bozulmuşlar sonradan.
Yani biz
Biz bozulmuşuz yani.
Gözümüze dönsek güzel.
<laughs> Sirkeci, eski Sirkeci tren garı.
Haliç'in yanından yürüyoruz. Onu da göster.
Evet.
Burasının ismi neden Sirkeci olduğunu biliyor musun?
Neden? Aa.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen sirkeler burada satılıyormuş.
Aa. Çok mantıklı.
Wow.
O zaman ben de bir açıklama yapıyorum. Eminönü'nün neden Eminönü olduğunu biliyor muydunuz adını? Ben bunu da bakmıştım, araştırmak.
Hayır.
Çok esnaf var ya, ticaret işte bir şey satan.
Hı hı.
Bunları kontrol eden kişiye işte vergilerini ödüyor mu, ne yapıyorlar diye emin deniyormuş o kişilere.
Muhammed'i Emin.
Aynen bu esnaflarda kendisi şey, git Emin'in önüne git de senin vergini öde diyorlarmış.
Aynen. <laughs> Aynen güzel.
Emin önüne git, Emin'in önüne git diye diye Eminönü olmuş bunun ismi.
He. Eminönü.
Aynen.
Eminönü. Ama esmer güzel.
Şimdi gördüğünüz gibi Sirkeci Garı'nda gördük. O biraz Gülhane tarafına doğru yürüyoruz. Şu an Gülhane, Ayasofya, Sultanahmet tarafına doğru o yoldayız. Tramvayın da geçtiği bir yol. Ses geliyordur zaten. Akşam da olmaya başladı. Hava da bayağı soğumaya başladı. Sabahtan çok iyiydi ama şu an böyle hani bu kısımda da zaten ne istiyorsanız bulabiliyorsunuz. Öyle bir yer. Yemek anlamında mükemmel şeyler var. Biraz şöyle gibi çok şu mekanlar gibi biraz kalitesiz şeyler var gibi duruyor mesela ama yine de mükemmel, müthiş, müthiş bir yer. Çok kalabalık yine tabii ki de ama herhangi bir Avrupa ülkesinde böyle bir kalabalık, bu kadar bir böyle cadde veya semtleri yok yani. Ama bizim ülkede var. Peki neden burası Eminönü? İstanbul. Yani New York Times Meydan dışında bu kadar kalabalık yer ben görmedim zaten şimdiye kadar. Neyse hemen şu çeşmemizi gösterelim. Bu çeşmenin de bir tarihi vardı. Şu an hatırlamıyorum. O şekilde ilerliyoruz.
Harika. Şurada bir falan.
Mükemmel. Şehrin içine yani geçmişten de gelen böyle bir yeri bırakmış olmaları çok mükemmel bir şey gerçekten ama keşke daha fazla yer bıraksalarmış. Kuş sesleri falan, hani dünyanın en önemli, en değerli topraklarının üstünde bir
Ben yazın da bir yer Almanya'nın
Ben belki onu Şubat'tan gördüğüm için Almanya'dan zaten
çok güzel. Çok sakin. Yani şu yol diğer tarafımız çok kalabalık biliyorsunuz. Yani direkt geldim burayı sakince dinlen falan filan o şekilde.
yeşil
Güzel.
dünya küresi.
Aşırı güzel. Aşırı.
Mezun olduktan
Kademin durun lan.
Gitmeyelim.
Şimdi Gülhane Parkı'ndayız. Fark etmişsinizdir zaten. Çok güzel bir park. Müthiş huzurlu. Neyse şu taraflarında artık Topkapı veya İstanbul en güzel müzelerinden olan Arkeoloji Müzesi'ne falan gidebiliyorsunuz. Çinili Köşk Müzesi var. Topkapı Sarayı'na doğru gidebiliyorsunuz. Zaten bunun başı değil sonu veya işte başı Ayasofya tarafına çıkıyor. Bu şekilde bir keyifli vakit geçirebilirsiniz. İçeride böyle başka şeyler var. Gatlar Sütunu, İstanbul İslami Bilim Müzesi falan. Onlara da gelebilirsiniz. İçeride Beltur da vardı. Eğer çok şey olursa haberiniz bulunsun. Tüm ihtiyaçlarınız karşılanır.
Fiyatlar uygun.
Evet.
Patlamış mısırcı var.
<laughs>
Süt mısırcı var. Köz mısırcı var.
O zaman bir mısır yiyelim ya.
Şöyle girişte.
Bir mısır yiyelim o zaman.
Başta.
Hoca Paşa sokağa geliyoruz. Bu Hoca Paşa sokakta çok dönerci, kebapçı, böyle pideci falan var. Yemek yemek isterseniz buraya kesinlikle uğrayın. Hani ünlü bir yer. Bakacağız, biz de Hoca Paşa pidesine geleceğiz. Tarihi Hoca Paşa döner pide. Ha, geldik bulduk. Yani yemek yemek istiyorsanız kesinlikle buraya gelin. Zaten şimdi göstereceğim sizlere de.
O da süper bir parça.
İstiyorsan ana yemek
Evet, falan oynuyor. Çok iyi.
kim
Çok iyi zamanda geldi bu arada.
<laughs>
Bakın.
Çok doyduk pidecide. <laughs> Pide bayağı güzeldi.
Çok iyiydi. Bayağı iyiydi ben.
Yani ve büyüktü yani. Bir porsiyonu 1,5 gibi falan bitiremedik, aynen paket yaptırdık.
Bitiremedik.
Kuşbaşı kaşarlı söyledik.
Kuşkaş.
Bir de pastırmalı kaşarlı kapalı söyledik. Pastırmalıdan hemen şey yapmak gerekirse bir tık tuzluydu bence. Hani pastırma ve kaşar tadını seven için uygun olabilir.
Yani onu yemedim.
Ama kuşbaşı kaşarlı bayağı güzeldi.
Bayağı güzeldi.
Yani etler falan kaliteli. Güzel.
İstanbul'da yediğim en iyi pide miydi diye düşünüyorum. Öyleydi bence.
Öyle olabilir, evet.
Evet. KP de iyiydi diye düşünüyorum.
Toplam 1000 lira. Üçü. Ve ayran.
Ve 3 ayran. İyi bence.
İstanbul şartlarında iyi. Kesinlikle. Güzel bir kapanış oldu. Şu an metromuza binip, trenimize binip gideceğiz evlerimize. Bu şekilde bir gün. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.